Karagözüm iki gözüm ne oldu ya?
Ya, ya Hacı Cavcav, geçen gün mahallede yürüyorum Hacı Cavcav.
Ee?
Ya şu tuzsuz Deli Bekir benim başıma bela oldu ya.
Ya o seni çok seviyor değil mi öyle ya?
Ya alakası yok Hacı Cavcav, alakası yok. Ben nereye saklansam hemen bir bakıyorum ki tuzsuz Deli Bekir hemen arkamda.
Hadi canım.
Ee, Hacı Cavcav, şimdi benim tuzsuz Deli Bekir'in karşısına geçip böyle sen kimsin tuzsuz Deli Bekir, sen kimsin? Ee, senin karşında koskocaman kara göz.
Ay!
Hacı Cavcav.
Ya kara gözüm iki gözüm.
Ya işedim altıma işedim Hacı Cavcav ya.
Deme öyle ya.
Allah.
Bak Karagöz'üm, seni o zaman tuzsuzun karşısına çıkarmak için hazırlamamız gerekiyor.
Hazırlamamız mı?
Evet.
Ee, ne yapmam gerekiyor Hacı Cavcav?
Senden bir kabadayı yapmamız gerekiyor.
Benden mi olacak?
Evet.
Haydi canım.
Tabii canım.
Ee, ne yapmam gerekiyor Hacı Cavcav?
Şimdi Karagöz'üm söyle bana, bir kabadayı nasıl olur?
Bir kabadayı nasıl olur? Efendim birazcık böyle e, yengeç vücutlu değil mi? Kalça arkada oluyor, kalça da arkada.
Evet. Evet.
Ondan sonra kalça arkada, göğüs önde Hacı Cavcav.
Evet.
Şu sağ bacak yok mu?
Evet.
Bu önde.
Tamam.
Omuz arkada.
Arkada.
Kalça dışarıda, bakma.
Tamam tamam.
Ee, hacı, e, böyle bir şey Hacı Cavcav.
Sen de Karagöz'üm. Sonra ne yapıyor?
Sonra mı? Ya olur olmaz bağırıyor mahallenin içinde ya.
Ya Karagöz'üm olur olmaz olur mu? Karşı tarafa diyor ki ben güçlüyüm, kuvvetliyim, ben geliyorum diyor.
Aa, ben de güçlüyüm canım, ben de güçlüyüm.
Sen de güçlüsün.
Evet, şimdi ne yapmam gerekiyor Hacı Cavcav?
Bir nara at bakalım.
Nara!
Tabii.
Nara! Nara!
Ya Karagöz'üm öyle değil. Hey!
Allah Allah! Ee?
Böyle atacaksın narayı.
Haydi atayım o zaman. Geç arkamda dur Hacı Cavcav.
Durdum.
Şimdi ee, ben tuzsuz Deli Bekir'im, iyi mi?
Evet Karagöz'üm buyur.
Bacak önde.
Bacak önde.
Omuz da önde.
Önde.
Kalçaya bakmıyor inşallah arkada.
Yok canım Karagöz'üm.
Eee, eee, evet,
Ya Karagöz'üm bu naraya kim korkar?
Korkmadınız mı ya? Korkan var mı?
Ya nasıl korksunlar, nasıl korksunlar?
Allah'ım ya Rabbim. Hacı Cavcav. Eee, eee, oldu mu Hacı Cavcav?
Oldu. Bir kez daha yap böyle kuvvetli.
Ee, kuvvetli. Tamam.
Evet, sonra bakalım. İyi attıysan seni alkışlayacaklarmış.
Ya, tamam Hacı Cavcav da alkışlasa da ben tuzsuzdan hala korkuyorum ya.
Korkma Karagöz'üm, korkma. Hadi bakalım.
Eee, Allah!
Artık tuzsuz sana bir şey yapamaz Karagöz'üm.
Yapamaz mı diyorsun hacı?
Şimdi ben tuzsuzum.
Tamam bakalım.
Geçtim karşına.
Geçtin karşıma.
Geliyorum.
Oo, tuzsuz abim ya.
Ya Karagöz'üm öyle değil.
Ya Hacı Cavcav şimdi hayali bile beni korkutuyor ya.
Korkma Karagöz'üm. Halk seni alkışladı.
Halk beni alkışladı, evet.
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 Geç karşıma.
Geçtim karşına.
Tamam, al pozisyonu. Hadi bakalım. Önde. Hazır mısın?
Hazırım.
Evet, at aranı.
Evet.
Şimdi tuzsuz sana karşılık veriyor Karagöz'üm. Hey!
Evet. Söyle abi, ne istiyordun?
Ya Karagöz'üm öyle deme lütfen ya. Bak şimdi sen tuzsuz ol, ben Karagöz olayım.
Tamam canım. Ha, tuzsuz ben oldum, işin bitti şimdi.
Hadi bakalım Karagöz'üm.
Haydi. Efendim merhabalar.
Atıyorum narayı.
Ulan! Anamı kesen ben! Babamı doğrayan ben! Anamdan kıyma yapıp akşam iftarda yiyen ben! Sen kimsin?
Bak. Karagöz'üm, senin içine bir tuzsuz yarattık bak.
Ya ama orada olmuyor Hacı Cavcav şimdi.
Şimdi aynısını burada yap bakalım.
Ne yapayım ya? Olacak inşallah, haydi.
Olacak olacak hadi.
Tuzsuz sensin.
Evet.
Ya Hacı Cavcav. Tuzsuz.
Son kez.
Şimdi. Eee! Ulan! Tuzsuz Deli Bekir! Senin tuzun eksik oğlum, tuzun! Evet! Ulan! Anamı kesen ben! Babamı doğradım. Evet, o da ben! Tuzsuz Deli Bekir, anlaşalım, orta yolu bulalım ya!
Ya Karagöz'üm yapma öyle.
Bak ikimiz de kabadayıyız, yapmayalım efendim. Hacı Cavcav, geçen gün ne oldu biliyor musun?
Ne oldu Karagöz'üm, anlat.
Yahu bu kanlı nigar yok mu kanlı nigar?
Evet.
Ya Hacı Cavcav, kanlı nigar başıma bela oldu ya.
Neden Karagöz'üm?
Ya şu benim yan taraf boştu ya hani ev ev.
Evet.
Ya şu tahta bacak geziyor, devamlı içine bakıyor, sapık nerede? Her neyse.
O gitti canım, o gitti.
Ya Hacı Cavcav kanlı nigar geldi böyle. Dedi ki ben bu evde oturmak istiyorum.
Sen ne dedin Karagöz'üm?
Ya Hacı Cavcav ya. Şimdi kanlı nigara hayır denilir mi?
Edilmez tabii ki.
E, sonra ben de dedim ki istersen benim evimde bile oturabilirsin.
Deme yahu.
Onu dediğime pişman oldum Hacı Cavcav, pişman oldum.
Ee, tuzsuz ne yaptı sana?
Tuzsuz bunu duymuş. Geçen gün halk ekmeğin oradan döndüm. Fırıncı Hüseyin'in yanından geçiyordum ki bir de baktım tuzsuz Deli Bekir geliyor Hacı Cavcav.
Evet. Kaçsaydın Karagöz'üm, kaçsaydın.
Yahu kaçsam ne olacak? Adam kedi gibi Hacı Cavcav yakaladı beni, omuzumdan tuttu.
Evet.
Allah, o anda işedim zaten Hacı Cavcav.
Ya Karagöz'üm.
Abdest bozuldu. Ondan sonra sen dedi benim kanlı nigarıma evini mi verdin? Ulan Karagöz dedi.
Sen ne yaptın Karagöz'üm?
Hacı Cavcav inkar ettim. Yok
Ya Karagöz'üm deseydin, evet deseydin, sana mı soracağım deseydin.
Ya Hacı Cavcav sıkıysa karşısına geç de sen sor. Allah Allah.
Sorayım Karagöz'üm, geçtim.
Hacı Cavcav yarın beni mahallede yakalarsa yine aynısını yaparım ha.
Tamam Karagöz'üm, evet.
Haydi bakalım, haydi bakalım.
Şimdi sen tutsuz ol.
Ya tuzsuz olmakta ne var efendim? Sakal güzel. Evet.
Ey tutsuz, sana mı soracağım evimi kime vereceğimi?
Verebilirsin canım. Ha.
Bak, gördün mü Karagöz'üm?
Oo. Allah.
Demek ki sen kendine güvenirsen her şey oluyormuş Karagöz'üm.
Evet. Ya Hacı Cavcav bir de benim işe ihtiyacım var ya. Ya geçen gün bir fayton aldım.
İşe mi?
Faytonu hırsızlar çaldı Hacı Cavcav. Ne güzel onun içinde insan taşıyıp para kazanıyordum ya.
Ya Karagöz'üm sen o zaman ne iş yapabilirsin ki acaba?
Vallahi bilmiyorum efendim ne iş yapabilirim. Hacı Cavcav ne iş yapabilirim ben?
Karagöz'üm bence sen bir lokantada garson olabilirsin.
Garson olabilirim.
Evet.
Allah'a. İyi.
Tabii ki.
Tamam canım, ne bundan kolay ne var?
O zaman şöyle yapalım.
Yapalım.
Ben müşteri olayım, sen garson ol.
Evet. Tamam.
Tamam.
Haydi bakalım.
Tamam o zaman. Ben restorana gidiyorum.
Sen ol. Gel bakalım.
Geldim, oturdum buraya.
Oturdun oraya.
Oturdum. Şimdi müşteri olarak geldim.
Ee.
Gel bakalım benim yanıma.
Oo, kim gelmiş ya bizim? Köfte Uğur Hacı Cavcav gelmiş. Nasılsın?
Ya Karagöz'üm deme öyle.
Köfte Uğur Hacı Cavcav.
Hiç öyle müşteriye gelinir mi? Otur sen müşteri ol bakalım.
Oturayım.
Bak geliyorsun böyle. Efendim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ne alırdınız?
Ee, vallahi senin tipini gördüm canım, hiçbir şey istemez oldu ya.
Ya Karagöz'üm etme eyleme ya.
Vallahi. Allah'ım ya Rabbim.
Karagöz'üm gel bir tane desen yap hadi bakalım.
Tamam.
Oturdum ben geldim.
Ya Hacı Cavcav senin tipini görünce benim böyle içimden bazen küfretmek geliyor sana ya.
Ya Karagöz'üm etme eyleme bak bu kadar insan var.
Tamam otur bakalım. Ne yapıyorduk? Böyle mi bir şeylerdi dur. Oo, oo, oo. Aman efendim. Bizim köfte Uğur Hacı Cavcav gelmiş. Bizim işe yaramaz Hacı Cavcav gelmiş. Bizim Hacı Cavcav gelmiş.
Karagöz'üm ne yapıyorsun ya?
Hacı Cavcav severek dövüyorum seni.
Ya Karagöz'üm öyle yapılır mı lütfen ya?
Ya Allah'ım ne yaptıysam beğendiremedim ya.
Ya bak hadi gel bakalım bak son kez gel.
Son kez mi?
Tamam tamam selamlama direkt gelip soracaksın şimdi. Otur bakalım.
Allah! Hacı Cavcav!
Hayır Kara...
Allah!
Buraya Karagöz'üm buraya otur.
Buraya ya.
Heh.
Evet.
Efendim ne alırdınız?
Efendim o neyse ondan getir. O ne?
O neyse o değil. Karagöz'üm.
Efendim bana bir çorba.
Evet.
Bir de İskender.
Tamam.
Bu mudur?
Budur.
Allah Allah, bu kadar basit mi?
Peki efendim, hemen getiriyorum efendim.
Tamam ya Hacı Cavcav, ben bu lokanta işinden de vazgeçtim ya.
Ya Karagöz'üm neden?
Aa yok ya efendim, bana daha kolay iş lazım. Ne olsa ne olsa.
Ne olabilir acaba?
Aa ben berber olabilirim Hacı Cavcav.
Berber mi?
Evet.
Nasıl olacaksın?
Hacı Cavcav ne var ya? Elime makas alacağım böyle. Saçtan tutacağım. Kart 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 kart.
Ya Karagöz'üm öyle olur mu? Onun için bir çıraklık geçirmen gerekiyor.
Aa ben onu da...
O zaman hadi gel biz seni götürelim Berber Hüseyin amcanın yanına.
Evet.
Bir çıraklık yap orada.
Allah. Tamam hacı, olur mu bu iş, olur mu?
Olur olur. Hadi biz gidelim.
Efendim sürçülisan etmişsek affolundu.
Ne kadar sürçülisan ettiysek affola.
Söyleyeyim bir daha yapmayın. Haydi hacı hocam yürü bakalım. Bekçi Hüseyin amcanın yanına mı gidiyoruz?
Belki geliriz. Hadi bakalım gidelim.
Daha yeni başladı.